Önümüzde başka bir hisse daha. üç aylık grafiği logaritmik olarak bakıyoruz. Öncelikle dip ve tepe belirliyoruz. Bu hareketin kırılımında bu kadar yukarı çıkacağını daha iki bin on dokuz senesinde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de tam tamına bu bölgeye gelmiş oldu. Şimdi buradan sonra biz bir paralel kanal belirleyeceğiz. Çizgi grafikte tam oturturuz. Sonra kanal katlama hareketlerine devam edeceğiz. Sağ klikle klonla.